Hoş geldiniz. Ya bu bizim için şey oluyor böyle sektör muhabbeti, neler oluyor muhabbeti oluyor. O yüzden de açıkçası her ne kadar böyle bazı notlar olsa da elimde benim için çok fazla notlara bağlı kalmamı gerektiren bir şey de olmuyor. Çünkü zaten yaptığımız sohbet bizim kendi aramızda bir araya gelsek yapacağımız sohbet oluyor aslında. Şimdi şöyle yapalım. Ya ben ortaya başlayayım. Seninle de başlayabilirim abi, fark etmez. Yani 2025'i sorarak başlayalım. 2025 yani nasıl bir yıldı? Birincisi öyle bir gireyim. İkinci döneme girdik. Böyle bizim ya Eylül Ekim'den sonra bir toparlar dediğimiz bir görüş vardı. Bu ne kadar oldu olmadı onu bir konuşabiliriz. Ya genel olarak böyle bir 2025 beklentiler neredeyiz? Şurasında baktığında 2026'ya girmek üzereyiz. Onun için bir genel değerlendirme süper olur.
Okey, ben başlayayım.
Zor soruyla sen başlamış olacaksın.
Arda. Şöyle çok değişik aspect'leri var. Artılar, eksiler. İlk önce bizim işimiz açısından Mediterra Capital olarak bakarsak, geçen sene buradayken biz işte üçüncü fonumuzu raise etmiştik.
Evet.
Ondan sonra oradan ilk yatırımımızı yaptık. İkinci yatırımımızı da yaptık, daha açıklamadık herhalde ama o da yine bir teknoloji tarafında, teşekkürler.
O zaman burada alkışlarla <laughs> açıklıyoruz.
<laughs> Ondan sonra dolayısıyla hani yatırım yapıyoruz. Yabancı yatırımcılar bizim ana yatırımcılarımız biliyorsun.
Hı hı.
Yabancı yatırımcılar açısından Türkiye açıldıkça açıldı. Açılmaya da devam ediyor ve hani biz artık fonumuzu tamamladık fundraising olarak ama şunu görüyoruz ki bizim sektörümüzdeki diğer arkadaşlara fonlar gelmeye devam edecek.
Hı hı.
Yani bize gelemeyenler var, yetişemeyenler var, bize gelen yatırımcılar arasından var.
Hı hı. Evet.
Birincisi hani Türkiye'ye yurt dışından fon gelmeye başladı tekrar.
Başladı.
Bunlar tabii daha ziyade DFI dediğimiz şeyler hala.
Hı hı.
Ticari taraftan henüz gelmiyorlar. Ama olsun, bu da önemli bir başlangıç. İkincisi yatırım olarak bu demektir ki bizim gibi diğer arkadaşların da oldukça aktif olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Yani gerek venture capital tarafında Cenk daha çok bahseder.
Evet.
Growth equity vesaire tarafında da ciddi bir aktivite var. Bu da güzel. Exitler bizim için çok çok önemli. Exit tarafında en son biz Ocak ayında belki de en büyük exitlerden birini tamamladık. Arkel, asansör teknolojisi üreten bir şirketimizdi. Onu İsveçlilere sattık.
Hı hı.
Açıkçası Mart'tan sonra exit tarafı bir sakinleşti benim gördüğüm kadarıyla, bilmiyorum Cenk ne görüyor.
Hı hı.
Şu anda exitler biraz yavaşlamış durumda diye düşünüyorum.
Hı hı.
Zaten public tarafta, halka arz tarafında pek bir aktivite yok ama stratejik,
O bir ara bir coştu böyle public halka arzı. Sonra bir o da sakinledi galiba, değil mi?
evet, doğal olarak çeşitli sebeplerden dolayı ama temelinde bu kadar faizin yüksek olduğu, bir ortamda yatırımcıların tabii ilgisi daha ziyade o tarafa kayıyor.
Evet. Hı hı.
İşte altın gibi başka şeyler de var. Ama exitler yavaş, yatırımlar tam gaz devam. Şirketlerin performansı açısından baktığımızda da aynen senin söylediğin gibi biz 2025'in ilk yarısının daha yavaş ve geçeceğini düşünüyorduk.
Hı hı.
İkinci yarısında açılma bekliyorduk. İkinci yarısında o açılmayı görmüyoruz.
Hı.
Enflasyon da beklediğimizden daha inatçı çıktı. Dolayısıyla tabii üstüne basmak gerekiyor.
Tabii.
Bu da ekonomiyi yavaşlatma, finansmanı kısık tutma gibi şeyleri getiriyor. Bundan dolayı ekonomik aktivite aslında biraz daha yavaşlıyor. Diğer taraftan başka şaşırtıcı bir şey. Yani ben herkese söylüyorum verilerle de, yani Türkiye çok zenginleşti. Müthiş bir para var. Yani dolayısıyla herkes de sağlam ayakta duruyor.
Evet.
Bunu da çok beklemiyorduk açıkçası. Güzel bir şey. Demek ki ortam iyileştiği zaman çok ciddi bir büyüme yaşayacağımızı düşünüyorum.
Evet, bu son söylediğin çok hakikaten önemli. Geçenlerde böyle kendi aramızdaki, ben burada diyeceksiniz bu adam niye terliyor diyeceksiniz. Ben o sahneden indim, koştura koştura ağzıma iki lokma bir şey attım, koştura koştura buraya geldim. Şimdi oturunca öyle işten yanmalı motor devriydi, o yüzden yani merak etme, her şey yolunda, sadece o hala kendimi koşuyor gibi hissediyorum böyle orada oraya. Çünkü sağ olsunlar arkadaşlar bu sahnenin açılış durumuna beni yazdıkları için öbüründen inip buraya koştum falan. Şunu diyordum abi sana, bu son söylediğin çok kritik bir şey bence de. Gerçekten yani enflasyon da olsa, o da olsa, bu da olsa günün sonunda ülkede aslında bir şey var yani bir potansiyel, nasıl bir potansiyeli varsa o para aslında artarak devam ediyor ve dediğin gibi yani herhalde her şey iyi olduğunda güzel olacak galiba yani.
Çok, çok güzel olacak.
<laughs> Devam edeceğiz. Abi benzer bir soruyla dalayım sana ama sen de şöyle bir sen de bazı exitler de oldu fonda.
Evet.
Bu fonda artık up and running durumu çalışıyor şu anda.
Evet.
Ve genel bir 2025 senin açından.
Yani 2025 bizim açımızdan böyle çok koşturmalı bir yıl olarak geçiyor şu anda. Çünkü işte bir süredir emek verdiğimiz bu üçüncü fonumuzu Mart ayında kurduk.
Hı hı.
First Close'u da bizim için bir rekorla, yani bizim sektörün 86 milyon dolarla yaptık.
Evet.
Normalde bizim first close'lar hep böyle 30-40 falan olurdu.
Hı hı.
Ahmet'e çok katılıyorum. DFI'lar ve bazı büyük oyunculardan ciddi bir, yani sanki bir yerde biri bir düğmeye bastı, bir ilgi var. Yani ve DFI'ların şöyle şeyleri de var. Yani kısa kaldığınız konularda hani fonun büyüklüğü yetmiyorsa filan biz sizi çok daha büyük de destekleriz. Biz biliyorsun IFC'nin aynı zamanda bir co-investment fonunu da yönetiyoruz.
Hı hı. Hı.
Yani bizim portföyde iyi giden işlere double down ediyorlar. Yani işte ne bileyim Midas'a hem bizde varlar, biz Midas'ın ilk yatırımcısıyız.
Hı hı. Evet.
Midas'a aynı zamanda bir double down da ettiler. Yok ne bileyim işte İKAS'a double down ettiler ya da Massive Bio'ya double down ettiler. O fonu onun için kullanıyorlar. Mesela bu fonla birlikte oraya da bir 15 daha koydular.
Hı hı.
Yani bu yapılardan memnunlar. Beni ama benim daha çok hoşuma giden bu 86 milyonun içinde non-DFI, yani bütün bu DFI'ları kenara çıkaralım ki bu %55'i falan yani.
Onu soracaktım sana, evet. Hı hı.
Non-DFI dediğimiz kısımda %50'si yeni yatırımcı.
Güzel, güzel.
Bu da yine aynı şeye geliyor. Türk ve bunlardan mesela 3'ü banka, yok 6 tane corporate venture capital. Bu corporate venture capital'ler kuruldu ama anladığım kadarıyla belli konularda tam yatırım yapacak firmaları doğru seçtiklerine daha inanç yok. Biraz da süreçleri de öğrenmek adına bizlere yatırım yapıyorlar.
Hı hı.
Bunlar çok pozitif gelişmeler.
Çok güzel.
Yani bunun zaten böyle olması lazım. Yani kurumların fonlara bir kısım para yatırıp sonra aynı IFC gibi. Çünkü IFC bunu dünyada 180 fonda yapıyor.
Hı hı.
Bu co-investment kurduğu 40 fon var. Yani IFC'nin yıllarca tecrübeyle öğrendiği nokta bu zaten. Yani bir fona para koy, sonra fonda iyi giden işlere double down et.
Evet.
<clears throat> Bu var ve bu VC olayı da bence şöyle önemli. Yani genel VC sektörüne bakıyoruz. Eminim PE'de bu böyle rakamlar vardır ama biz sadece baktık diye paylaşmak istiyorum. Şimdi bizim yani 100 milyon aslında bir para değil yani.
Hı hı.
Çok büyük bir para değil, böyle büyük boyutlara gittiğini mikrofon falan diyorlar bize.
Yani dünyasına gene güzel canım yani.
Hani Amerika'ya gitsen. Ama hani bizim Revo'ya bakıldığında Revo bu 100 milyonluk fonla bizim yaptığımız yatırımlara bizden sonra 3.8 milyar dolar para yatırılmış.
Hı.
Ve bunun %92'si yabancı para. Yani ülkeye 3.2 milyar dolar gelmesinde bir şekilde bir tuzumuz olmuş.
Evet.
Şimdi o zaman müthiş bir çarpan etkisi oluyor. Yani 100 milyonla sen 3.2 milyar dolar yabancı yatırım falan. Bu tabii çok güzel. Yani yeni kurulan her fon hani ne bileyim 3 olur, 2 olur, 1 olur ama böyle bir ülkeye pozitif etkiyle geliyor.
Hı hı.
Bir de bizim bahsettiğin gibi fon 2'de, yani bir önceki fonumuzda artık şirketlerin böyle Series A ve B'ye doğru biraz mature up ettikleri bir dönem oldu.
Hı hı.
İşte Midas hepimizin gururu, bir 600 milyon dolar değerlemeyle işte 80 milyon dolar raise etti. Bu en büyük fintech raise aslında. Bu çok değerli.
Evet.
Biz burada bir exit yaptık. Biz üçte birini hisselerimizin exit ettik.
Evet. Onu başta çıtlatmıştım bakayım. Exitler de var söylemek için ne güzeller diye.
Evet, burada exit ettik. O bizim için önemli. Şu anda inan hani daha yüksek bir tutardan peşimizde yatırımcılar var. Hani o biraz daha hisse alalım diye.
Vay.
Yani öyle de değişik de bir durum var. Param Türkiye'nin en büyük fintech'i, 11 milyar dolar geçiyor üstünden TPV'si.
Hı hı.
Bu böyle embedded finance konusunda bayağı bir artık işte ne bileyim <coughs> Salesforce yazılım, automation yazılımları alıp işte ERP yazılım, bu şirketleri satın alarak bir embedded finance zinciri kuruyor. Yani çok güzel bir büyüme yaşıyor.
Hı hı.
Burada da mesela önümüzdeki günlerde iyi şeyler duyacağız, yine ülke için bence pozitif olacak.
Güzel.
İşte Roamless dün gece imzaladık, bir Series A kapatıyor.
Hı.
DefenseX müthiş gidiyor, bizim bu Amerika'ya özellikle götürdüğümüz cyber security işi.
Hı hı.
Orada güzel bir kanal da yapılandı. Böyle müthiş bir büyüme yaşıyor.
Hı hı.
Yani bir şekilde birçok şey oluyor. Ülkede belli sektörlerde sıkıntılar var. Onları görebiliyoruz. Özellikle insan yoğun sektörlerde bir maliyet problemiyle bir problemler yaşanıyor. Fakat teknoloji sektörünün özelinde bakıldığında aslında iyi haberler geliyor.
Hı hı.
Öyle diyebiliriz.
Evet. Evet, yani ikinizden de sonuçta bayağı güzel şeyler duyduk aslında.
Evet.
Şimdi buraya arkadaşlarım not yazmışlar. <clears throat> Demişler ki karlı büyümeyi konuşmuştuk geçtiğimiz yıl demişler. Doğru. Yani şimdi bunları konuşuyorduk. Bunu başarmaya ne kadar yakınız diye bana bunu soralım işte not düşmüşler buraya. Şöyle yapalım, yani bu aslında bir trendti. Ben hatırlıyorum yıllar önce böyle işte 2014'lerde falan böyle Silikon Vadisi'nde Y Combinator'a gittiğimiz o zaman Demo Day'ine falan bir sürü şirket çıkardı. Patır patır anlatırlardı bir şeyler. Ortada revenue yok, bir şey yok, fatura kesilmezdi. Ama ondan sonra son yıllara baktığım, özellikle bundan birkaç sene öncesine diyeyim daha doğrusu, Y Combinator böyle şey yaptı. İlk işte invoice'unu, işte faturanı kesmeden gelme falan. Gerçi şimdi gene AI ile birlikte o kafa değişti. O AI bunu değiştirdi ama bunlarla ilgili yani sizin tarafta bu karlı büyüme bakışı, çünkü sizin işte biraz daha geçerli. Belki Revo tarafında o kadar karlılığa bakmıyor olabilirler ama sizde o biraz kritik.
Ne gerek var kâr?
<laughs> Ne gerek var karlılığa yani?
Ya şöyle, şimdi aslında ben biraz şöyle bakıyorum. Hani venture capital tarafında yapılan işte Cenk ve diğer arkadaşların da yaptıkları işlerde birçok şirkette deneme yapıyorlar. Yani destek oluyorlar ve destek oluyorlar ve birilerini kalkındırmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Bunların arasında şöyle ikiye ayırırsak bir tanesi gerçekten global ölçekte başarılı olabilecek şirketler. Yani en azından bölgesel ölçekte o. Aslında bana göre onların aradığı o.
Hı hı.
Çünkü yani onların hedefledikleri işte bir şirketin çok başarılı olması lazım vesaire gibi şeylerde Türkiye'nin baktığınızda işte en büyük yazılım şirketinin alın kaç para cirosu, kaç para karı var. Bakmak kolay yani gibi. Dolayısıyla sonuçta Türkiye'nin pazar büyüklüğü belli. Nereye gidebileceğiniz belli. Buradan çıkabildiğiniz zaman o şirketlerin gidecekleri yerler belli. Ama buradan çıkamayıp ama burada çok başarılı olabilecek şirketler de var. Onlar da aslında bizim için hedef oluyor.
Size geliyor. Evet.
Şimdi oraya geldiğimiz zaman aslında belli bir ürününü ispatlamış vesaire, ondan sonra büyümesi lazım. Bu büyümeyi yani karlı bir şekilde yapmak zorundayız. Çünkü dünyada da yatırımcıların beklentisi de bu. Para bedavaydı, artık bedava değil.
Evet. Evet.
Artı hani her zaman olduğu gibi 2021'de en son gördük bir bubble. Yine işte paralar uçuştu havalarda. Yatırımcılar bundan bir ders alıyorlar. Bir 7-8 sene gidiyor.
Şu anda da olabilir aslında. Ufak bir AI bubble'ı yaşıyor olabiliriz aslında galiba.
Ufak.
Ufakça. Ufak böyle birkaç trilyon dolarlık falan bir ufak bir bubble.
Ama ya onu konuşuruz.
Evet.
Yani evet, o tartışılabilir konu.
<laughs> Evet.
Evet.
Bir şeye daha dikkat çekmek istiyorum yalnız. Cenk'in aslında altını çizdiği, bizde de gördüğümüz, bizim de en son fonumuz işte 178 milyon euro. Bunun şimdi tam hesabını yapmadım ama herhalde yarıya yakını Türkiye'den sermaye.
Hı hı. Hı.
Şimdi bu çok önemli. Ve benim görüşüm Türkiye'nin artık yabancı sermaye ihtiyacı kalmadı.
Hı.
Yani Türkiye o kadar sermaye zengin ve güçlü bir hale geldi ki yabancı sermayeye kendi büyümesi için, kendi yatırımlarını yapması için ihtiyacı yok diye düşünüyorum. Ha tabii ki yabancı yatırımcı yine değerli ve kıymetli çünkü başka şeyler getiriyor.
Hı hı.
İşte governance olsun, stratejik vizyon olsun, uluslararası networkler olsun. Hani almayalım demiyorum ama sermayenin ne kadar ve bu sermaye işte bizim fonlarımıza girmeye başladı.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Kendi kendilerini yetiştiriyorlar. Bu gerek bireylerde olsun, gerek kurumlarda olsun. Kendi kendilerini yetiştirdikçe daha profesyonel yatırımcı haline gelecekler. LP'ler haline gelecekler dünyadaki terimiyle ve gerek girişim sermayesi, gerek growth equity, private equity, later stage gibi şeylere sofistike olduktan sonra alokasyon yapıp dünyada olduğu gibi çok daha sürdürülebilir bir ekosistem yaratacaklar.
Hı hı. Hı hı.
Biz yıllarca hep bunu konuştuk. Türkiye'de ne zaman yerli LP'ler ortaya çıkacak diye, artık çıkıyor. Bu çok önemli.
Burada ben lafını böldüm ama çünkü ikiniz de şimdi aynı şeyi söylüyorsunuz, özellikle yani yerli LP sayısının artması. Bunda acaba GSF structure'ın da hayatımıza girmesi etkisi oldu herhalde diye düşünüyorum yani.
Kesinlikle.
Yani çünkü insanlara hadi bakalım benim Hollanda'daki fona para gönder demekle GSF kullanma arasında onun etkisini görüyor musunuz yoksa başka bir şey mi var orada?
Evet. Çok önemli bir etkisi oldu. Hani GSF'de birçok şeyde olduğu gibi, şimdi biraz önce AI Bubble'dan <laughs> bahsettiniz, konuşuruz.
Bubble'a kesin gireceğiz şimdi ya. 2026'yı konuştuk ya.
GSF'de bir bubble yaşadık. O bubble'da benim görüşüm çok büyük paralar çarçur edildi.
Ha. Ha.
Henüz ortaya çıkmamış olsa da. Ama bu da bir öğrenmenin bedeli diyebiliriz. Ve şimdi çok daha akıllıca, çok daha mantıklı, doğru bir şekilde ilerlemeye başladığını görüyoruz.
Hı hı.
Biraz da işte bizler ürün getirdikçe bu olmaya başladı. O yüzden çok önemli bir destek. Yani devletin hakikaten oradaki vizyonu müthişti.
Hı hı.
O tabii ki çok önemli bir faktör oynuyor, oynayacak da.
Evet. Yani şeyi en azından şu oldu gibi görüyorum. Dedin ya hani zamanında böyle birazcık para çarçur edildi dedin. %100 katılıyorum bu arada. Biraz daha böyle gerçekten karma işte girişim sermayesi fonlarının bu enstrümanı kullanması belki de biraz daha fayda yaratıyor olacak. Yani şimdi Rebo kullanıyor mesela, örnek veriyorum.
Evet.
Mesela biz kurduk, Webrazzi GSF'yi kurduk, iş portföyü ortak. Bence bu tür böyle gerçekten bizim anladığımız anlamda yani
Daha işi yapanların
evet olması
Ya burada
şeyi.
herhalde değiştiriyor.
kritik, bence kritik konu şu. Mesela Cenk de örnek verdi. Holdinglerin, corporate venture capital'ları, bankaların vesaire girmeye başladı bunlara.
Evet. Hı hı.
Şimdi onlar da bu işin best practice'ini öğrenmek hevesindeler doğal olarak. Şimdi bu işin best practice'ini yapanlar Türkiye'de esasında bizim LP'lerimiz. Yani bugün EBRD, IFC, EIF, DG, FMO dediğin zaman yüzlerce GP'nin işte birkaç yüz fonunda yatırımcılar her şeyi görmüşler. Şimdi onlarla yan yana yatırımcı olabilmek bu yeni gelen yatırımcı grubu için çok değerli ve önemli.
Evet.
Oradan öğrenecekler best governance nedir? Biz nasıl gidip hesap veriyoruz yatırımcılarımıza? Nasıl sunumlar yapıyoruz?
Evet.
Nasıl kontroller koyuyorlar?
Vesaire vesaire. Şimdi bunları yaşayıp öğrendikçe onlar da daha sonra yavaş yavaş lider yatırımcı olmaya başlayacaklardır.
Orada
Evet.
Ama ilk önce co-investor gibi davranıp öğrenmeleri çok mantıklı.
Hı hı. Siz burada çok alakasız bir şey gelse, senin bölmüş olmuyor ama bir aklıma şey, fonlara girmiyorsunuz ama değil mi? Mesela Funds of Funds kafası da Türkiye'de çok fazla yok yani.
izin vermiyorlar.
Ha, izin yok bizde zaten, bizim
Yok. Aynen, Türkiye'de Funds of Funds yok yani aslında.
var.
Var mı?
İşte bu
Devletin yaptıkları var.
Devletin yaptıkları.
devletin yaptı.
Devletin yaptıkları var. Evet.
Devletin yaptıkları da var.
Yani varlık fonu TKF var.
Evet, onlar var sadece. Evet, onlar.
İşte bu dediğim gibi holdinglerin de girişim sermayesi yatırım fonu alokasyonları var.
Hı hı.
Şimdi onlardan da teker teker yatırım yaparaktan, yani büyük bir holdingin düşünürsen gidip de şirketlere birer milyon falan yatırması yani scalable değil, onlar açısından anlamsız.
Anlamlı da değil. Evet, anlamsız.
Dolayısıyla onun yerine gidip 5 milyon 10 milyon bir fona koyması çok daha anlamlı bir hareket.
Evet. Evet.
O şekilde 20-30 şirkete exposure alması.
Evet. Vergi optimizasyonu da olabiliyor birçok yerde.
Evet.
Vergi anlamında avantajları
Yani
Vergi teşviğini zaten alıyorlar
var.
GSF
Evet.
esasında.
Evet.
O havuza koyuyorlar.
Evet.
Ondan sonra da onun yatırım yapılması bekleniyor. Ama onun yatırım yapmak için bir takım kurmaları, yani onların işi o değil.
Evet, doğru söylüyorsun.
burada yani şimdi bu GSF yapısını yorumlayıp bir Hollanda yapısıyla biz aslında evlendirdik.
Evet.
Bunun çok yararları var. Şimdi birçok holdingde mesela birkaç yararı var. Bir Türkler için tümüyle vergiden muaf. Türk şirketleri için vergi matrahından düşülebiliyor ve vergiden muaf. Ve 10 yıl sonra TL olarak matraha ekleniyor. Yani hiçbir şey yani çok o neredeyse ana yatırım tutarı bile hani vergi matrahından düşülebiliyor gibi oluyor.
Evet. Hı hı.
Ama yabancı unsurları olan Türk şirketler içinde mesela orada da tümüyle tax transparent. Bu ne demek? Mesela withholding tax falan ödemiyorsun.
Hı hı.
Şimdi bunların hiçbiri bir ve ikinci fonda yoktu bizim. Yani bu yapı işte PwC ile çalıştığımız yapı yatırımcıya birden böyle bir sürü kapılar açtı. O yani o çok pozitif algılanıyor.
Kesinlikle. Çok da güzel oldu bence ya. Yani
Yo yo, yani şu anda daha iyi bir şey yapılamaz.
Şöyle düşünürsen,
evet.
Yani böyle bir yapı başka hiçbir yerde yok.
Aynen.
yani borsadaki hisse yatırımcısı capital gains tax'ı sıfır Türkiye'de.
Hı hı.
Şimdi biz buna karşı fon üzerinden yatırım yapıp yatırımcı %40 vergi verecek diye rekabet edemezdik zaten.
Çok doğru. Çok doğru. Evet.
Dolayısıyla bunu esasında eşit şeye getirmiş oldular.
Evet.
Onun için de artık sermaye daha rahat bir şekilde erken aşama, büyüme aşamasındaki özel şirketlere de girebilir oldu.
Evet. Geçen sene de aynen böyle bir hisse girmiştim. 20 dakikanın sonunda biz niye bunu 20 dakika yapıyoruz, bunu uzun konuşmak lazım demiştim. <laughs> Ve şu anda gene bu süre doğru değil mi arkadaşlar? Gerçekten bitti yani. Ama dur, yok yok ben şimdi daha demin bozuk gibiydi, böyle hızlı gidiyordu.
Değil mi? Çok hızlı gidiyor.
Şimdi düzelttiler ama değil mi?
Şu anda doğru bu. Evet, doğru ama şöyle yapacağız. Ben gene de bir 2026 ve şu AI Bubble muhabbetini açacağım. Şimdi Arden'i göremiyorum ama Arden bana kızacak büyük olsa. Onun salonunda sarkma yaratacağım diye ama bir 2-3 dakika verin bana ya. Biraz daha. Şey, çünkü bu AI Bubble ve 2026 muhabbetini bir yapmaya bir beklenti. Mesela abi senin söylediğin bu ya para var düşsene böyle bir de bir her şey iyileşse nasıl bir patlama olacak falan dediğin konuya girelim isterim. AI Bubble konusuna girmek isterim. Bir genel böyle bir hızlıca alırsam ikinizden de çok güzel olur.
Yani AI'yı biraz konuşalım. AI'da ya çok enteresan. Biz yeni fondan böyle 8 tane falan yatırım yaptık.
Hı hı.
Hepsi AI ile ilgili. Çoğu seed ama. Bu yeni fonda bir seed de yapabiliyoruz.
Hı hı.
Series A de yapabiliyoruz. Şu gördük yani farkında olduğumuzun da çok ötesinde bir dalga geliyor. Yani 3 yıl sonra şu dışarıdaki herkesi kesin etkileyecek.
Hı hı.
Çünkü bunlar ilgili.
Hı hı.
5 yıl sonra aşağı kattaki herkesi de etkileyeceği kesin.
Hı hı.
Yani hiçbir kaçarı yok.
Hı hı.
Bunun bubble'la filan da alakası yok. Yani o da çok net görülüyor.
Hı hı.
Ha, Türkiye'de <clears throat> bakıldığında bunun segmentleri var. Yani işte ne bileyim bizim burada ne bileyim LLM'lere yatırım yapmamız belki devlet tarafından bir şey gerekebilir.
Hı hı.
Çünkü etiğidir, ahlakıdır filan. Öyle bir ihtiyaç oluşacak bir zaman sonra.
Hı hı.
Bir de her türlü bilginin gitmesi açısından. <clears throat> Data center, GPU filan buralar uçmuş gitmiş durumda. Data center yine milli olarak bir şey yapılabilir.
Evet.
Ama bizim ilgilendiğimiz kısım aslında bir AI middleware'ler ve AI application'lar.
Hı hı.
Burada müthiş bir fırsat var. Çünkü gaming'i çok iyi bilen bir ülke buraya shift eden bir sürü şu anda founder var.
Evet. <laughs> Aynen. <laughs> Doğru.
Bu bizi acayip iştahlandırıyor. Bir de sıfır bir fonla girdik. Hani yani daha yeni başlıyoruz. O yüzden burada çok şey ama ben ilk hit'in bu SaaS şirketlerine geleceğini artık yani çok net görüyoruz. Yani SaaS biliyorsun işte ne bileyim bir tane monolitik server üzerinde bir solution vardı. İşte scale etmek için bunu cloud'a aldılar. İşte şimdi cloud'dan ama hep karar verici insandı.
Evet.
Şimdi bu autonomous AI agent'larla neler yapılabildiğini biz artık örneklerini getiriyorlar bize.
Tabii.
Yani tam mind blowing dedikleri şekilde ilk atakları SaaS'a olacak.
Evet.
SaaS'çılar şimdi bu AI ile ne yaparız ya filan diye bakıyorlar.
Hı hı.
Ama yani AI düşünülerek yapılmış olanlara durmaya imkan yok.
Evet. Evet.
Ve yani çok net, yani sadece Yani isim vermek, yani hepsi böyle de mesela Botel diye bir tane şirkete yatırım yaptık.
Hı hı.
Abi şimdi biz normalde SaaS'ı sen işte Hotel Runner var bilmem ne böyle bir yani bir sürü güzel SaaS uygulama var.
Hı hı.
Sen bunu belli bir para verip bütün hepsini halledebilirsin. Yani işte bir faturanı kesersin, odalara bakmak için adam yollarsın, bilmem ne yaparsın falan.
Hı hı.
Abi öyle bir yere gelmiş ki Botel bir kişiyle 50 odayı ve yani anlamıyorsun hiç AI şey yani bir insan olmadığını falan anlama ihtimalin yok.
Tabii. Evet.
Faturası bilmem yani olayın geldiği şimdi kimse o SaaS'ı almaz ki artık. Yani hani olayın geldiği noktada ve mesela 12-13 kişiye de hiç gerek yok artık filan. Bunlar tabii çok etkileyici sonuçlar getiriyor.
Kesinlikle.
Biz ilk bakıyoruz yani bunların aslında ilk attack ettikleri bazı iş kolları.
Hı hı.
Yani çok konuşacak şey var da çok şey yapmayayım Ahmet'e.
Evet, ben şu anda bir sonraki konuşmacı da buraya gelsin, biz devam edelim böyle birlikte konuşmaya, bir şey yapabiliriz hala. Ben burada kalayım, sen benimkini yönet. Geri kalan bütün oturumlar sahneye gelsin falan öyle merge edelim. Abi çok teşekkür ederim. Hakikaten konuşmaya devam etmek isterim ama 5 dakika gecikti çünkü Erdem mesela oradaydı. Kızmam ya, devam et dedi. Hop yanıma geldi artık. Hadi in anlamında.
Evet, yavaş yavaş geliyor abi.
Sen de abi genel bilgiler.
6. dakikada sahnede.
Ya.
Ben ilk önce şunu söylemek istiyorum. Cenk'in söylediği çok önemli. AI anlamında müthiş disruption olacak. Biz de şunu düşünmeliyiz. Bizim yaptığımız işi de AI ne zaman yapmaya başlayacak acaba?
Hı hı. Söyleyecektim biraz önce, onu da girmeyeyim dedim araya.
Yo yo, yani
<laughs>
Biz bayağı kurduk bu arada.
gerçekten çok çok uzak değil.
Evet. Evet.
Yani işin önemli bir kısmını muhtemelen 3 ile 5 yıl içerisinde bayağı bir kısmını, hani muhakeme ne kadar hızlı gelişecek orayı bilemiyorum ama bayağı bir kısmını yapacağını tahmin ediyorum. Biz de buna adapte olamazsak, aynı şey avukatlar için geçerli, muhasebeciler için geçerli, yani birçok profesyonel hizmet veren için geçerli.
Evet.
Hani hep yurt dışında da konuşulduğu gibi gidip işte belki AI henüz elektrik panosu tamir edemeyecek, işte boruları, tıkanan boruları gelip açamayacak. Oralarda insan gücüne ihtiyaç olacak ama bizim ofiste yaptığımız işin %80'i herhalde
Tamam, evet.
Bizde sistem bu şirkete yatırım yap, şuna da follow on yatırım yapma der hale geldi.
bitecek.
Böyle bir sistem kurduk yani. Biz şu anda AI developer alıyoruz sadece.
Yani
Hiç finansal analist almıyoruz.
ya şöyle söyleyeyim yani mesleğini kaybetmeyecek tek kişiyle pazartesi günü görüştüm, berberim ve kendisine söyledim yani. Bak herkes diyecek, bak senin görevin dedim hiç bitmeyecek dedim. Bak en uzun soluklu meslek seninki olacak dedim berberime.
Sen YouTube'da robot var.
Yani evet yani.
Berberlik yapıyor.
Var da orada
<laughs> Evet doğru.
Ve çok iyi.
da berber dedikodusu yok.
Ya ben kendimi abi robotun usturasına teslim edeceğimi sanmıyorum.
Belli olmaz.
Robotun usturasına büyük olsa en azından bir süre teslim etmeyeceğim.
Türk berberler iyi, evet.
Çok teşekkürler. Arden'i artık stresten kurtarayım.
<laughs> Tamam.
Çok keyifli size sohbet etmek. Daha uzunlarını umarım yapacağız.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.